Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ormanda doksan dokuz Gece arkadaşlarımla Ormanda doksan dokuz Gece oynayacağım. Evet, arkadaşlarım burada. Onların şey sesi olmadığı için chatten yazacaklar. Evet, selam diyor. Böyle bir dakika arkadaşlar. Yani. Mete ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ilk defa arkadaşlarımızla çıkacağım ama ona bir şey atacağız. Hızlı Allah Allah. Burayı okuldan sonra çekiyorum. Tamam. Ya işte okulda biz plan yapmıştık. Plan yapmıştık okulda, evet. Onun gibi oynayacağız. Şimdi ben odun kazacağım Lumberjack sınıfım olduğu için. Şu arkadaş metal bulacak. Şu arkadaş da bize iyi balta veya iyi çuval bulacak. Taktik bu. Sonra herkes eşyaları toplayınca da ee, nasıl desem, bir bakayım bir dakika. Hangi biyomsa. Burada bu hangi? Ha, geyik. Geyik. Arkadaşlar bu arada buradan hangi biyom olduğunu görebiliyorsun. Burada geyik varsa volkan biyomu geliyor demektir. Baykuş varsa da kıştır. Neyse. Sonra volkan biyomunu lootlayacağız. Öyle. Sonra da Stronghold'u lootlayacağız. Fully lootlayacağız. Evet. Öyle. Bak burada metal var, almamışlar. Şu an saç metal bir metal olsa bile almalıyız. Önemli. Hemen girelim şuraya. Şuradan sandalyelere alınmış. Neyse. İyi balta çıktı. Hemen bunu götürüyorum. Şunları alayım.
Şöyle kontrol. Lan iyi balta bulalım. İşte, ha metal. Bunlar neydi ya? Bunlar da metal. Uy, ne yapmış bu arkadaş be? Arkadaş da dediğim gibi şeyler falan buluyor. Yani bayağı şey bulmuş. Şunları şöyle koyalım. Evet. Hızlıca. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Yatak yapalım. Biraz boş harcamış gibi durabiliyorum ama hızlı bir şekilde doksan dokuz gece hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şöyle de benim gibi şeyler yaparak daha hızlı bitirebilirsiniz. Bir de daha fazla arkadaşınız olursa daha daha iyi olur. Şöyle. Ben kendime bir ayak bulayım hızlıca tavşan ayağı trade için. Bundan çıkmadı. Bundan da çıkmadı tüh. Bundan çıktı çok şükür. Şöyle gizli bir şekilde saklayalım. Çünkü her an hepsini kullanabilirler. Takım işi olsa bile saklamalıyız. O bayağı sandık bulmuşlar. Şöyle sakladık orada. Diyebilirsiniz fidanları neden ekmiyorsun? Fidanları sonra ekeceğim. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam, video başında beta demişti. Çiftlik arazisi mi yapılır ya? Şöyle soru işareti koyalım. Ah be.
Şöyle bir bildirim verdim. Ay gel. Ay totişini ısıracaklar, git ya. Aa, silah varmış. Kasırga. Hadi. Yeah. Hadi al beni beta. Oo, bandajı varmış. Şu etleri alak. Alalım. Ya. Ha. <laughs> İsmini unuttum. Sandık dışarıda kalmış zannettim. Olsa da açardık ya. Sıkıntı olmazdı. Gece yaklaşıyor. Allah Allah. Hayır ya. Aa, arkadaşlar kaçma zamanı. Yoksa yine öleceğim, yine şey diyecekler. Niye ölüyorsun hep? Ne? Ne ara dördüncü? Ne? O ne be? O hangi Türkçe? Değil mi? seksen altı bin dokuz yüz altı yıl boyunca, ay boyunca diyorum. Saat İngilizce işleyince bizim beyin. Ben yemek buldum size valla. Şunu yapmaya hiç ihtiyaç duymadınız mı ya? Pera çabuk kışından gelin. <laughs> O ne ya? <laughs> Garip garip cümleler kuruyorsunuz. O ne ya? Kış biyomu yok ki, volkan var. Evet. O ne ya? Arabada ben bu Değil mi? seksen altı bin dokuz yüz altı yıl boyunca, ay boyunca diyorum. Saat İngilizce işleyince bizim beyin. Ben yemek buldum size valla. Şunu yapmaya ihtiyaç... Duymadınız mı ya? Beyler çabuk kışından gelin. O ne ya? <laughs> Garip garip cümleler kuruyorsunuz. O ne ya? Ya kış biyomu yok ki, volkan var. Evet. O ne ya? Bir de ben lootlanacağım diye görevimi yapmayı unuttum. Abi saldırma ya. Bir şey söylememe gerek kalmaz. Saldırmaz. O buraya hiç gitmemişsiniz. Ya Ruby chest varsa? Neden? Hayır. Evet, en kötü event ya. Event ne sıralayayım mı? İlk meteor yağmuru en iyisi. Sonra uzaylı geliyor. Sonra bu geliyor. Ya bu kadar event var zaten. Yani çok kötü bu. Bandaj. Hastane. Çok iyi. İnşallah kapı sağdadır. Yoksa bittik. Alfa'ya yem olacağız. Yes. Dört, dört. Allah. Beleş odun. Alınır. Umut beni hayır. Herkes peşimde. Peşimde kimler kimler var. O kim acaba ya? Oo, bayağı bir şey bulduk. Şimdi abi biraz alın şunu ya. Sadece bir tane şey mi aldın ya? Vallahi değişiksin. Tüfek bulduk. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Lootladın mı lan? Ne yapıyorsun? Oh man. Lütfen bundan eşya çıkmasın. Yes. İlk defa eşya çıkmadığına sevindim. Az önce ne oldu gördünüz mü? Bayağı hızlıyız bu arada. Bayağı bir. Ben sağa gitmişim, böyle dolanmışım. No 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 no. Bu sınıfı kumarbaz olan arkadaşım. Yani nasıl desem, sandığı yükselen arkadaşım. Bayağı bir şey bulmuş. Oo, çok iyi.
Ne oldu be? Aa, odunları benim kırmam lazım. Ne oldu be? Aa, odunları benim kırmam lazım.
Hiç boost'a falan gitmiyor musunuz? Bunu boşuna mı yaptık betalar? Ben niye koşuyorum ki boost varken? Benimkisi de ayrı delilik. O, aa yukarıya hallediyor. Allah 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 Allah. Allah Allah. Beş vardı. E, neden böyle bir şey dediniz? Bu arkadaşın bir sınıfı var ve yükseltmesi için bir tane Ruby sandık açması gerekiyor ama Ruby sandığı bu arkadaşımız açtı. O yüzden bu arkadaşımız da Arkadaşlar geldim. Ne yapıyorsun Arslan? Kaçmayı düşün sen. Neyse arkadaşlar zaten e, kaybettik. Görüşürüz. Bir dahaki videoda. Hadi bay bay. Ben buradayım. Niye böyleyim ya ben?